أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bir ayet-i kerimede Allah'ın boyasıyla boyanınız, o ne güzel bir boyadır diye böyle, böyle bir ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Kardeşlerim, peki bu ne demek? Allah bizim kendinin istediği şekilde, onun arzu ettiği şekilde gerçek manada İslam'ı yaşamamızı bu ayet-i kerimede bize söylüyor. Yani Allah'ın istediği gibi olmak, Allah'ın boyasıyla boyanmaktır kardeşler. Şimdi biz dünyada biliriz, hani böyle bir takım tutmak vardır. Futbol takımı tutarlar ya. Bir insan futbol takımını tutmakla ne olur kardeşler? O takıma taraftar olur değil mi? Ama bir de var ki o formayı giyip, o takımın formasını giyip, o takımla birlikte sahaya çıkıp, o mücadeleyi verip, o, o takım için ter döküp, o takımın başarısı için çabalayanlar vardır. Bunlar da nedir kardeşler? O takımın futbolcuları, oyuncuları değil mi? İşte biz sadece İslam'a taraftar olursak, bu da ne demek? Yani biz Müslümanız dediğimiz halde İslam'ın şartlarına uymazsak, imanın şartlarına uymazsak, biz sadece İslam'a taraftar oluruz kardeşler. Biz işte Allah'ın boyasıyla boyanmaz. Biz İslam'ın formasını, formasını üzerimize giyip, İslam için mücadele verip, İslam için ter dökmedikten sonra, Allah'ın dini için ter dökmedikten sonra bizim İslam taraftarı olmaktan daha öteye gidemez iddiamız. Biz ne yapacağız? O formayı, İslam'ın formasını üzerimize giyeceğiz. Yani Allah'ın boyasıyla boyanacağız ki bize Allah, biz Allah tarafından o taraftarlıktan çıkıp o İslam'ın bir neferi, biz Allah'ın bir askeri olabilelim kardeşler. Yoksa biz şu anda şu durumdayız kardeşler. İslam, İslam taraftarı durumundayız. Yani İslam'ı bir daire olarak kabul edersek bizim bir ayağımız İslam dairesinin içinde, bir ayağımız şu anda İslam dairesinin dışında. Ya biz dışarıdaki ayağımızı içeri alacağız, tam olarak İslam'ın dairesi içine gireceğiz, yani Allah'ın boyasıyla boyanacağız, ya da Allah korusun, Allah muhafaza etsin, o İslam dairesindeki ayağımız da dışarı çıkar ve bundan sonra artık istesek de İslamiyet'e dönemeyiz. Yani Allah'ın bir sabrı vardır. O sabrı taştıktan sonra artık kulunun kalbi mühürlenir ve kalp mühürlendiği zaman da artık onun bir daha dönüşü olmaz. Allah muhafaza, muhafaza etsin. Kardeşlerim, işte bu Kur'an-ı Kerim'deki Rabbimizin bu güzel benzetmesine uyalım. Yani biz Allah'ın boyasıyla boyanalım. Biz Allah'ın boyasına boyanarak Allah'ın istediği gibi kullar olalım. Allah'ın istediği gibi Müslümanlar olalım ve hem bu dünyamız cennet hem de ebedi hayatımız, ebedimiz cennet olsun.
Kardeşlerim, bu şekilde Allah'ın boyasıyla boyanan ve cennette bütün Müslüman kardeşleriyle ebediyen o huzuru yaşayan kullarından nasip etsin cümlemizi Allah inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.